Hazır mısınız gençler? Hadi bakalım. Şimdi müşterinizi sabunluyorsunuz. Evet, aferin. Evet, müşterinizin sakallarını çok güzel yumuşatın çocuklar. Şerif, besmele çektin mi?
He?
Besmele çektin mi? Bir daha tıraş ederken önce içinden besmele çek, tamam mı? Anlaştık mı? Ha. Ki her şey güzel olsun, bereketli olsun oğlum, tamam mı? Hadi kolay gelsin arkadaşlar. Senin müşterinin ismi ne Cuguli?
Gel Mahmut.
Kel Mahmut. on iki Kel Mahmut, peki. Seninki de Şabettin olsun Şerif. Şabettin'in sakallarını sinek kaydı yap. Damat tıraş edin ha. Aferin çocuklar. Bileklerinizi oynatın. Olur, olur. Olur. Devam et Şerif sen. Bu kaçıncı balon Ciguli?
Üçüncü.
<laughs>